Dur dur, hiç kımıldama, hiç kımıldama, hiç kımıldama.
Buraya mı şey?
Ben hareket etmiyorum ha.
Tamam sen de etme.
Tutayım mı beni?
Tut, ha tut.
Hadi.
Sana sen bombayı böyle yap.
Kargadır be, kara kargadır.
Ne kara kargası be ama manyak mı be?
Ne kara kargası ya.
Uçtu direktman.
Düştü bir şey içinden.
Bak zeytin nerede, karga nerede?
Aha o değil. Ah üstünde zaten.
Hani?
Bence dolu.
Vallahi dur.
Tut.
Ben dedim vuramayacağım.
Birinci de vurdum.
Evet.
Ama
Birinci de vurdu kendini ama.
Gitmedi kendini.
doldur.
Al geri be biraz daha gider.
Gene vurdu yani ha. Başka
Gene dur.
bamba gibi.
Bak aya. Bak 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 bak. Bak bak.
Vallahi düştü be. Oh, <laughs>
Bu da tamam.
Siktir geçtik dön be dayı. Dön. Oraya dur.
Görmemin be dayım ama.
Görmedim. Tepenin üstünde vardı bir tane.
Bu da mum oldu ha, fark ettin.
Güzel düştü.
Evet, bunu da aldık.
Burada?
Bekle şimdi söyleyeceğim sana tam olarak. Böyle kenarda aha burası aha gördün.
Yok. Ha, gördüm.
Aha burası aha.
Yavaşla.
Mapro. Tut. O biri. Ama uyuttum Volkan kendine gördün.
Evet. O biri kaç.
Ramazan'la ağzımız açık kalır.
Yavaşla.
Volkan gibi burası. Hadi. Oo! Bak bak da kaçacak ha. Ha?
Atayım mı? Geberiyor ya.
Yok yok tamamdır. Vallahi pardon. Dur yanaşayım ben. Hadi. Ye kendisini.
Arkadan kalktı.
Nereden kalktı? O düştü ya herhalde. Uçmadı.
Ne kalktı be?
Böyle yaralandı gibi geldi ama.
Yok ya bir şey.
Atacağım bir yarrağı böyle. Ama bir daha vardı. Bunu direkt uyuttum ha.
Bir daha mı vardı?
Ha.
Tümsek var. O kesti de seni artık çok rahat kendimden.
Hadi patlayacak ya. O kadar.
Oh. Ölmez ya. <laughs> Ölmez.
Kapama kapıyı. E dur gene elini de.
Ya dur gitti artık. Gitti artık, bozma. <laughs> Aa düşüyor. Vallahi düştü be. Arkadan? Arkada yok çünkü. O birine de atacaktım ama.
Konacak. Var. Oo.
Aa.
Oo.
Yok bok. Vallahi iyi vurdu. Ha. Başka yoktur.
O ne?
Gönyeli'den çıktı 15 tane atladım.
Aha.
Hani be? Evet, hadi senindir ha. Oo, dağılmasına rağmen öldü.
Aman ha. Ne?
Ama dağıldı, fark ettin.
Amma açıldı la.
Benzer.
Ama biri geçti, evet. Gördüm ben de kendim.
Aha ağaçların içinden bir şey kıpırdanır.
Ben atamam artık.
Yavaşla.
Oo, vallahi vurdu kendine. Ama canlı mı ve otlar gımıldar görün.
Ben hiç görmedim.
Otlar kımılda.
Hadi git.
Aldık bir tane daha.
Evet, bulduk bunu.
Sen de hazır ol.
Önce zaten bu atacak, ben atmayacağım. Bekleyeceğim ben onu.
Bekle Olkan.
Ha şimdi.
Öteki ne de?
Oho. Bıraktım beni. Geberdi ya.
Saksı oldu, görmedim.
Kaldı tam.
Hadi yapıştır.
Hani be?
İki tane bir altta bir üstte demirin üstünde, bir de demirin altında.
Ha. Tamam.
Beğenerek at.
Hadi ben birini harcadık. Öbürüne yağdıralım o zaman.
Hop. Tuttu kendini ha.
Düştü. <laughs> Bir iki hafta. Aha turur.
Aha bir.
Aha turur. Aha turur.
Aha üç tane.
Aha. Aha aha aha. Ha. Tamam.
Gombe.
Vallahi kondu. Hadi. <laughs> Hadi koş. Vallahi kandırdın kendini.
O tüfeği al yanına da. Takla atacak yavaş da.
Hadi be. Hadi atılır kendini ha. Oo!
Neydi fişek?
7,5 bu düşürürüm. Aha durur.
İki tane.
Aman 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 çıkışa bak zaten. Hadi. Aha durur. Au!
Hadi öbürü tutmadı kendini.
Kaldı şaşmanın içinde ama.
Gider.
Gördüm. Ama galiba Sen.
Karga mı ya? Ha saksan var ha, saksanlar var.
Kara karga.
Ama ben
Volkan senin. Burada be. Kaç be. Ha. Pardon.
getiremedim yani.
Pardon. Patlayacaktı bu hayvan.
Patlayıcı abi.
Vallahi buna fırladırık.
At be. Daha ya.
Ne yaptın be? Gider. Bir cezda da yedi sanki de ama.
Ne bileyim ben açtı ağzını da ama gitti.
Gitti.
Dil çıkar bize.
O yanaşalım da öyle.
Güzeldi baba.
Hadi.
Patlayacak. Evet. O yedi ve gitti.
Aa, düşmedi.
Düşecek ama. Hadi be.
Nereye gitti?
Kavole yedi ya.
Kalçatan bak ha? Ha? Çak bakayım ne?
Bakayım
Arkadakilerin için atmadım ben.
Bir şey söyleyeyim, hiç sekmedi ha.
Şavallah ya.
Nedir be attığın bulgur gibi tutmuşsun yerine sanki yapmış. Allah Allah. Tuttu beni be. Nasıl vuramadım ama iyi nişan aldım diye düşünürdüm.
Birinci de
Sevindim şimdi.
Daha uzak vurdum da.
Hadi dayı. Ye gene.
Sıra benim idi.
Aha, aha burası var yerde basayım.
Ha ha ha, gördüm.
Hadi bassan.
O ne? Öteki ne be?
O düşmedi ki.
Ya ben attım ama ölüyordum ha Tarkan yanına. Tüfek kaçtı elimden.
Allah Allah. Düştü kalktı ve gene şey yaptı, gördün? Aman be.
Başka şansım yok.
Hadi seninki kaçmadı.
Nereye attım be? Birinci de üstümdeydi halbuki. <laughs> Nereye attık be?